Merhabalar. El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda süveterimizin koltuk kısmına geldik. Yaka koltuk keseceğim. İnşallah oralarını da nasıl kestiğimi, sayısını sizlere anlatacağım. Öncelikle şöyle herkesin öreceği süveterin boyutu farklı olabilir. Ben elimdeki süveterin S beden olduğunu söylemiştim. Şimdi isterseniz e, örnek sayısına göre e, yakasını ayırırsınız. Bir öncelikle şunu söyleyeyim. Yakayı ayırmamız için biliyorsunuz ben yuvarlak örgü çıkartıyorum demiştim. Şöyle kenarlarını, koltuk kısımları belirledim. Fakat koltuk daha sonra e, kesilecek. Çünkü burada önce yakayı böleceğim. Yakadan tekrar yakasını öreceğimiz için o hiza yükseleceği zaman koltuğun hizasına gelecek. Yani en az on sıra e, yakasını önce keseceğiz. Yani önce öreceğiz. Onun için de yine sadece yakayı böldüğümüz zaman arka tarafını, koltuk kısmını yine devam edeceğiz burada. Sadece yakası biraz uzayana kadar bu sefer şurası ayrık bir şekilde devam edeceğim. Arkasını git gel yapacağım için. Onun için şurada keseceğim imle sayısını söyleyeceğim. Döneceğim, geleceğim, tekrar bu taraftan da kesme işlemini yapacağım. Bu tarafa söyleyeceğim sayının aynısını da bu tarafa kestiğimi düşünürsünüz. Çünkü sürekli belki e, dönüp gelip o zamana kadar video kapanıyor. Yine de e, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle buradakini kesişini anlatacağım. Buraya başlamadan önce boyutuna bakalım. Boyutunu da isterseniz örnek sayısını e, göre yola çıkarsınız. Hani boyutu kaç tane örnek, ben onu da söyleyeceğim. on yedi tane örnek saydım. Şöyle örneğimizi şuradan sayınca bu şekilde on yedi tane beyazını sadece saydım. İsterseniz her ikisini de sayarak da farklı bir şekil sayı çıkartabilirsiniz. Ama eğer diyerseniz ki yok, santimle şey yapalım, mezuroyla bir de ölçelim. Kaç santimden sonra yaka kesiyorum. Daha yardımcı olmak amaçlı kameraya sığmadığı için ben bu şekilde size göstereyim. Düzenledikten sonra örgü olduğu için esniyor.
kırk bir santim. kırk kırk bir santim civarı e, yaka kısmı. Zaten tekrardan bir iki santimde yakası örüldükten sonra yine e, kapanacak, o da boyutuna katılacak. Ben ayrılacak yeri anlatmak için söyledim. Şimdi kırk santim diyelim. Birin santimi esneme payı olarak sayarsak en az kırk santim. on yedi tane de bu örnekten yaptım. Yani beyazı sayarak şöyle. Onu da saydım. O şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi örneğimizin kesim kısmına başlayalım. Bakın. Burası tam ortası yakanın. Böyle dönüp arkadan dolanıp geleceğim buraya. Tekrar yuvarlak gitmeyeceğim için buradan bu sefer geri döneceğim. Yani ters taraftan örgüsü biliyorsunuz, daha önceden de söylemiştim. Biraz e, ters tarafından örmesi zor oluyor. Göremiyorsunuz buradaki sayıyı. Çevirip çevirip bakacağız yani artık. Zor da olsa öreceğiz. Şimdi burada ben bakın ilk etapta üç tane imleği birden kesiyorum. Bu şekilde. Bu şekilde üç tane e, kestim. Normal örneğimizi yaparak devam edeceğim. Burası tam ortası olmuş oldu. Şöyle örneğimizin şey sayısına göre ben bildiğim için devam ediyorum. Bu şekilde burasını belirledik. Bu taraftan da gelince keseceğim. Daha sonra üçünü bir kestim. İkisini bir keseceğim. Yine ikisini bir keseceğim. Bu sayıları söylemem de yeterli aslında. üç, iki, iki, bir kestikten sonra devam edeceğim. İnşallah bakacağız. Şimdi ördük, sırayı geldik başa. Burada üç tane kesmiştim. Şimdi diğer taraftan da keseceğim için bu sefer döneceğim. Artık birleşmeyecek. Burasında ayrıklık olduğu için şöyle ters çevireceğiz örgümüzü. Burada da şöyle parmağımı alayım birisini. Üç tanesini kesmiştik o tarafta. Baştaki gözemizi alıyorum. Oradan da birini sürdüreceğim. Diğer üç tanesini ters bir şekilde kesiyorum. Buradan da bunu sürdüreceğim. İlk etapta ördüğümüz için öyle kestim. Bu duracak. Diğerlerini kese kese devam edeceğim. Kenar imlesi olarak devam edecek bir tanesi. Şimdi üç tanesini birlikte kestim. Buradan ters örgü yaparak devam edeceğim için Şimdi düz taraftan bakalım nasıl oldu. Bakın burası. Tekrardan ikisini bir keseceğim. Şuradan ikisini. Buradan gelince o taraftan, buradan ikisini bir keseceğim. Her iki taraftan da ilk önce üç kestim. İkisi, üçünü birlikte ördüm. Daha sonra ikisini birlikte öreceğim. O ikisini birlikte öreceğimi e, iki defa öreceğim. Yani bir sıra sonra yine ikisini birlikte öreceğim. Ondan sonra bir bir iki tane yine öreceğim. E, keseceğim yani. O şekilde o kesme işlemini o şekilde getirdikten sonra birbirlerden sonra e, yakayı e, bu şekilde dururken bir tarafını örmeye başlayacağım. Çünkü o zaman koltuğu da keseceğim. Koltuğu da kestikten sonra bir kenarını bu şekil sürdüreceğim. Zaten bir kenarını keserken göstereceğim inşallah, çekmeye çalışacağım videoya. Şimdi bu tarafını yine ters taraftan örerek yine bu tarafa şimdi geleceğim. Bu sefer de geldiğim zaman ikisini birlikte keseceğim. Şimdi bu sıramızı da tamamladım. Ters taraftan dönüp dolaşıp geldik buraya. Ördüm. Çeviriyorum örneğimizi düz tarafa, artık yani yuvarlak olmadığı için şimdi bu tarafından kesim işlemini yapacağım. Geri dönüyorum. Bir önceki e, görüntüde bu tarafı ters taraftan kesmiştim. Böyle dönerek. Orada baştaki ipliğimizi örmeden almıştım gözemizi. Şimdi yine bu sefer de üçünü birlikte keseceğim. üç, iki, bir diye gidecektim. Şimdi tekrar bu üçünü birden keseceğim. Çünkü bunun yakasını da çok öreceğimiz için iki iki gideceğim. Baştaki ipliğimizi, gözemizi aldık kesmeden. Ondan sonrakinin üçünü birlikte kesiyorum. Bu ikinci kesme oluyor. Şöyle bir, iki, üçünü birlikte kesiyorum. Yani birlikte örüyorum. İki tanesi eksilmiş oluyor. Birisi yine zaten örülmüş oldu. Tekrar devam ediyorum. Bu da siyah olacak zaten. Örneğin her zaman bu taraftan örünüşü kolay. Buradaki açıklık büyüyor. Bu düz tarafından da örüp gelip aynı bu şekilde buradan keseceğim.
Her iki taraftan kestikten sonra yani buranın bir on sıra, yani bir örnek kadar ön taraf bitince koltuk kesimine geçeceğim. Her seferinde gelip şurada sadece bir tane göze kestiğim zaman, yani üç tane kesiyorum. Yani kesme işlemini göstermek için tekrar dönüp dolaşıp buraya gelene kadar. Onun için video kapanıyor. Tekrar bu tarafın da aynı şekilde olduğu için sadece koltuğa kadar olan bölümünü e, çekmek istedim. Koltuğa gelince de ayrı bir çekim yapacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar koltuk kısmına geldim. Burada yakayı şöyle göstereyim. Her seferinde çekmedim ama anlatayım. üç üç tanesini bir örmüştüm. Zaten ilk etaplarını çektim de sonradan da iki tanesini bir ördüm. Sonradan da bir tanesini üzerine açtım. Yani iki tanesini bir örsem de yine bir tane kesilmiş oluyor. Onun için iki defa üç üç yaptım. Bu zaten çok da önemli değil bunun şeyleri. Çünkü yeleğinizin, yani süveterinizin aradaki mesafesine göre daralma olacak. Toplayacağınız, yani ne kadar keseceğinizi o zaman karar verirsiniz. Burada koltuğa geldiğim için onu bir anlatmak istedim. Şimdi buraya kadar olan yerde her iki tarafta aynı kesildi. Yaka kısmımız yuvarlak döndüğü için arkasını da ördüm. Koltuk şimdi kesilecek. Ön taraflarından daha sonra bir böleceğim için şimdi koltuktan bir önü tek öreceğim için şurada koltuğunu keseceğim. Git gel yaptıkça da buradan da keseceğim. En sonuna kadar, yani ne kadar gözemiz kaldığı zaman onu da son halini inşallah görürüz. Şimdi burada koltuğumuzdan ne kadar keseceğimizi onu söylemek istedim. on tane bir ilk etapta keseceğim direkt olarak. Ee, ters tarafında kaldı kesimimiz. Şimdi buradaki imlemizin bir tanesini boş elim diğer şişime geçirdim. Şöyle hem örüyüp hem de üzerinden aşırmalı öyle keseceğiz buradaki koltuk kısmını. Şöyle bir tane örüyorum. Diğer arkadan ki gözeyi onun üzerinden geçiriyorum bu şekilde keseceğim. Şöyle iki tane ipliğimiz olduğu için ben bir tanesiyle kesim yapacağım. O da birlikte gidecek inşallah. İki. Şöyle çevirip ördükçe üzerinden diğer tarafında düz tarafından kesilecek. Burada buraya denk geldi.
Şöyle üzerinden aşarak sayısını da bıraktım saymayı. Şimdi bakacağım düz taraftan kaç tane kestiğime dair. Daha da fazla kesebilirim. Şimdi on dedim ama çünkü gözemiz çok. Süveterimiz de düşük kol olmayacak. Biraz daha şey olsun diye. Ben şimdi diğer taraftan bir sayayım ne kadar kestiğimi. dokuz tane kesmişim. on, on bir, on iki, on dedim ama on beşe sayısını çıkartacağım galiba. Bu şekilde. Zaten sonradan öreceğimiz için üzerine şunu da şuraya takayım. Rahatlıkla bu taraftan bakalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde koltuğun bir tarafını kesmiş oldum. Burası arkaya kalıyor. Şimdi örneğimizi yaparak devam edeceğim. Git gel yaptıktan sonra e, tekrar keseceğim. Buradan da yine ara ara ördükçe her iki taraftan da keserek azaltacağım. Şimdi örnekli olduğu için direkt buradan bu kadar kestiğimden kalmayacak. Daha devam edeceğim ama böyle değil, ara ara. Şimdi her iki taraftan da koltuk kesimini yaptım. Süveterimizin ön tarafından da kesimini çekmiştim zaten her iki tarafında. Boyutunu biraz kısa diye duruyorum. Şimdi tam olarak bitirmedim. on tane şöyle anlatayım. Ölçüden değil de on tane örnek bitirdim. Siyah, on tane de beyaz diyelim. Bu şekilde size bir bilgi verebilirim ancak. Çünkü her taraftan oradan bir tane buradan bir tane kestiğimi sürekli çekemedim. En son kalan örnek sayımız diyeyim. Ee, şu kadar kaldı bakın. Tabii siz daha bunun mesafesini de biraz daha daraltabilirsiniz. Eğer kol düşük olmasını istemiyorsanız tekrardan kenar yapılacak biliyorsunuz. Her iki taraftan, önden de bu taraftan da. Şimdi ben burada beşer tane diyelim, yani yarımları saymadığım haricinde bir, iki, üç, dört, beş tane sağlam beyaz kaldı. Azalttım bu şekilde her iki taraftan da keserekten. Zaten bunların çekim aşamasını anlatmıştım İlk bölümünde. Burada ön tarafın birlikte kesimini, daha sonra da koltuk kesimini, kollarımızı bitirdim. Şimdi ben arkadan da yine bakın buradan ön tarafı koltuktan kestiğim ön tarafın koltuk kısmı. Şimdi şu anda arka tarafına başlayacağım. Onun için bunları tek şişe taktım. Şöyle yuvarlak şişte olduğu için ikisini birlikte keseceğim için bu arka bölümü de önlerin hizasına çıkarmak için buradan koltuktan. Şimdi buradan da on beş tane keseceğim. Bu koltuğumuzu bu dipten on beş tane kesmiştim. Direkt onu kırt kesiyorum. Ondan sonradan üç iki bir diye arkadan çok kesmeyeceğim. Ondan sonra düz devam edeceğim için sadece bir on beş tane keseceğim için bir onun kesimini de söyleyeyim dedim. Ee, ön tarafın hizasına çıkardıktan sonra ikisini birleştireceğim için tam bunu kesmedim koltuk kolların. Şimdi burada ben hazırlayayım şu koltuğun kesim kısmını e, çekelim. Şimdi burada on beş tane kesmişim. Bu ön tarafın, bunu çekmiştim videosunu. Şimdi devamında yani kol kısmına geldik. Kol, kol tamam. Arka kısmından aynen yine on beş tane keseceğimiz için yeni başlangıç olarak burayı buraya getirmişiz. Bu tamam. Şimdi bu mod arka kısmını keserken burada arada bir boşluk olmaması için öncelikle şuradan, yani bunu da bu tarafa keseceğimiz için şöyle arası açık kalmaması için şöyle hem ipliğimizi bağlayacağım arkaya. Bakın herhangi bir boşluktan bir tane imle aldım. Bununla birlikte örüdüm. Şöyle arasındaki boşluğu kapattım. Şimdi örüyorum. Bakın. Böyle kesiyorum. Diğer taraflarını da zaten anlatmıştım keserken. Aynen bu şekilde on beş tane göze keseceğim. Yalnız yanında siyahı da götürüyorum. Şu anda örnek beyazda olduğu için beyazından kesiyorum. Kestikten sonra da sayacağım zaten. Şimdi konuştuğum için sayamadım kaç tane kestiğimi. O on beş tane kestikten sonra örneği örüp o tarafa gideceğim. Oradan da yine on beş tane öncelikle bir keseceğim. Bakın böyle bu tarafı kesmiştim. Burasını da kesmiş oluyorum. on beş tane tamamlayayım. Kaç tane olduğunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yarısını kesmişiz. sekiz. Bu şekil kestim bu sefer. Bir tane de siyahtan keselim ilerlemesi için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, bu da on dört, on beş. Bu şekilde kesimini yaptım. Şimdi burada bu şekilde örneğimize devam ederek bu tarafına geldiğim zaman da yine dönüşte, tam başa çıktıktan sonra dönüşte o taraftan da on beş tane keseceğim için aynı işlemi yapacağım için tekrar orayı çekmeyi düşünmüyorum. Şimdiden söyleyeyim burayı. Burayı tamamladıktan sonra o başa gidip geldikten sonra üç tane birlikte öreceğim. iki tane birlikte öreceğim. Fazla arka tarafından kesmeyeceğim. Önden kestiğim kadarını. Her iki taraftan da aynı şekilde devam ederek bu öndeki kolun hizasına çıkartacağım.
Öndeki kolundan aynı boya getirdikten sonra e, yine tekrar ölçerim. Eğer yan videolarını da e, etrafına çekeceğim zaman bu kenar videolarını, yani bandaj öreceğim beyazdan. Tekrar onları da ayrı bir video yapmak istiyorum. Çünkü video çok uzuyor. Takipçilerimiz de devamı yok mu diye soruyor. E bunun örmesini beklemiyorlar herhalde. Ben şimdi bu kesim kısımlarını bir video yapıp atacağım. Bu hizaya getirdikten sonra şöyle santiminen e, mezroyla ölçmeden önce e, boyutunu tamamlayıp kesim kısmından sonra yayınlamayı düşünüyorum. Bandajlarını da ayrı bir video yapacağım. Bu örnek sayısına göre bakarsak burasını da yani on tane siyah on tane de beyaz olarak boyunu o şekil düşünün. Sıra olarak yaptığımız örneğin on tane beyaz on tane de siyah olana kadar ilerlettim. Daha sonra da önden kalan kısımlar beş tane e, beyaz, yarımlarla birlikte altı tane de siyah oluyor. Örneğin kalan genişlik açısını bahsediyorum. Şimdilik bu kadar öreyim. Artık arka kesimini de göstermeyeceğim. Çünkü bu şekil, yani diğer taraftan da aynı kesileceği için. Sonra devamına bakalım. Bu sırayı başa geldim. Burada bir tane gözemiz kaldı. Onu örmeden önce bakın buradan şöyle göstereyim. Burada açıklık olmaması için şöyle şu bir gözeyi onunla birlikte örüyorum. Diğer tarafı kesimini yaptığımız için o tarafa doğru ipliği çekmişim. Buradan da bu tarafa doğru çekeceğim için arada bir boşluk oluşmaması için bakın şurada. Şimdi çeviriyorum. Bu tarafın kesimini yapacağım. Ters taraftan öreceğim. Şöyle şunu şununla birlikte öreceğim. İpliğimizi de çekerek öreceğim için yine aynı on beş tane keseceğim. Buradan şöyle tersinden.
Bu şekilde örerek on beş taneyi tamamlayıp devam edeceğim. Şimdi düz taraftan örnek sayısını bildiğimiz için sayacağım kaç tane kestiğimi. Bundan sonra da devam edeceğim. Sayı on beş olacak. Aynen bu şekil keseceğim. on beşe tamamladım. Kestiğim sayıyı saydım. Bakın buradan şimdi şunu takayım. Tam on beş tane oldu. on beş buradan, on beş oradan. Yani koltukta otuz tane birden kesilmiş oldu. Ayrı ayrı giderken. Tekrardan bandajını örünce toparlayacağım zaten. O yine de kapatıyor o zaman. Belki az bile kesmişim şu anda. Ee, bilemiyorum. Onu örünce fark edeceğiz. Bu şekilde şimdi artık e, bunu öreyim. Koltuk hizasını ön taraflardaki boyuna getirene kadar, yani on tane e, siyah, on tane beyaz ördükten sonra duruma bakacağım. Eğer ekleme yaparsam o zaman da tekrar izleriz. Şimdi ben arka tarafı da bu kadar ördüm. Şunu da anlatayım dedim. Bakın her iki taraftan da kesmiş olduğum on beş o taraftan, on beş bu taraftan kestim. Şimdi arka kısmı da bu kadar oldu. Önün hizasına gelene kadar tamamlayacağım. Fakat e, bu örgüyü daha önceden yayınladığım bölümünde e, örmüşler arkadaşlarımız, ören arkadaşlarımız var. E, koltuk kesimine gelmişler. Bayağı hızlı örmüşler demek ki, ben örüyemedim. Anca bu kadar örüyebildim şu ana kadar. Şimdi burada e, arkadan bir tane örnek bitirmişim. Yani siyahtan. Bakın buraya kadar gelerek bitirmişim. Diğerlerini e, bitirmedim. Yani beyazın da yarısını almışım ama bitmemiş. Şöyle hemen hemen yani yarısı içinde duruyor, yarısı bu taraf.
Arkadan çok kesmedim, onu anlatmak istedim. Ee, ön taraflardan da bu şekilde, burası ters tarafına kalıyor. Kameraya gösteremedik bu şekilde büyük yeri kazak. Onun için bu kadar kalmıştı. Daha diğer videolarda anlatmıştım zaten. Şimdi arkadan da kesiminin e, eklemesini birbirine olan bölümünü, bir de buralara öreceğim bandajlarını e, tekrar bir video yapmak istiyorum. Çünkü hepsini toplayınca çok uzun oluyor. E, sadece sayılarını söyleyeyim. on beş taneden sonra e, kaç tane olduysa burayı saymadım. E, sayı vermeyeyim ama örnek olarak bir tane örnek bitirdim. Diğer örneği de hemen hemen bitirmek üzere. Bir de bunu söyleyeyim, benim ipliklerim zaten çok ince, çok da kesmedim arkadan. S B'den dedim ama böyle şey duruyor. Sanki daha bir ufak oldu yani. Ee, tekrar ters tarafından ütüde basmayı düşünüyorum. Bu videomuz bu kadar olacak. İnşallah bandajlarıyla da kesim kısmını da tekrar e, keserim, çekerim, anlatırım inşallah. Pardon. E, bu şekilde. O şeyde tam net göstermediğim için bir daha burasını bu kadar gösterdim. Arkayı bu kadar örmüşüm. on beş bu taraftan, on beş bu taraftan dediğim yerim bakın bu kadar kesimi böyle katlayınca burası arkası, diğer taraflarda önü oluyor. Diğer videomuzda buluşmak üzere diyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Şimdiden örmek isteyen arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. İnşallah anlatabilmişimdir.